Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa ve Adıyaman'da çok büyük bir sel felaketi olmuştu. İşte bu sel felaketi tüm Türkiye'ye yansıyabilir haberleri ortaya çıktı. Kıymetli takipçilerimiz, sel felaketinde yeni tehlike sonrası beklenen müjde başlığıyla haberler sunulmaya başlandı. Tüm Türkiye'de etkili olacak denildi. Tüm Türkiye'de kurak geçen kış aylarının ardından Meteoroloji Genel Müdürlüğü yağış haberini duyurdu. Hafta sonundan itibaren sağanak yağışlar Türkiye'nin seksen bir ilinde etkili olacak. Olası sel baskınlarına karşıysa uyarıda bulunuldu. Kıymetli takipçilerimiz, Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmeye göre ülkemiz genelinin çok bulutlu ve İzmir dışında yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Kurak bir kış dönemini geride bırakan Türkiye, yağışların az olması sebebiyle birlikte barajlarda da su seviyelerinin oldukça düştüğü görüşülmüştü. M G M'den gelen haberle birlikte barajlar içinde müjde verilmiş oldu. Genellikle yağmur ve sağanak, güney kesimlerde yer yer gök gürültülü sağanak şeklinde görülecek yağışların Antalya, Isparta, Mersin, Adana, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Adıyaman, Şanlıurfa ve Mersin çevrelerinde yer yer kuvvetli olması bekleniyor. Doğu Karadeniz'in iç kesimleriyle Doğu Anadolu'nun eğilimli ve yüksek kesimlerinde çığ tehlikesi riski bulunuyor. Meteoroloji, Antalya'da bugün beklenen şiddetli yağışlar için tedbirli olunması yönünde turuncu kod uyarısı yaptı. M G M tarafından Adana, Burdur, Isparta, Mersin ve Muğla için sarı kodlu uyarıda bulundu. Değerli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.